Bir varmış, bir yokmuş. Memleketin birinde bir padişah varmış. Bu padişah bir gün Hızır'ı bana kim bulup getirirse dünyalığını verip ahiretliğine karışmayacağım. Getirmezse cellatla tanıştıracağım. Cellatlar çıkarmış fakat kimse oralı olmuyor. O memlekette bir de yoksul bir Keloğlan varmış. Düşünmüş taşınmış. Padişaha gitmeye karar vermiş. Ne olursa olsun ben gidip karnımı doyuracağım. İsterse assın demiş. Kalkıp padişahın huzuruna çıkmış. Padişahım, ben Hızır'ı bulacağım. Fakat bazı şartlarım var demiş. Beni kırk gün beslerseniz ben kırk gün ibadet edeceğim. Bu kırk gün üzerine ben size Hızır'ı tutup getireceğim. Padişah kırk gün Keloğlan evine yemek gönderilmesini emreder. Kırk gün Keloğlan evine saraydan yemek götürülür. Yer içer keyfine bakar. Son gün başlar düşünmeye. Karısı ne düşündüğünü sorunca, hanım otuz dokuz gün oldu, yarın beni asmaya götürecekler. Ben ne Hızır'ı buldum ne de ibadet ettim. Hanımıyla helalleşir. Sabah olur. Muhafızlar kapıya dayanır. Hadi Hızır götüreceğiz. Bunu tutup götürürler. Ne Hızır var ne de başka kimse. Elini ayağını bağlayıp doğru padişahın huzuruna götürürler. Padişahın kapısından içeri girerken bir de bakar ki arkasında bir delikanlı. Keloğlan onun kim olduğunu bir türlü anlayamaz. Beraberce padişahın huzuruna çıkarlar. Keloğlan, hani sen bize Hızır'ı bulacaktın, neden bulmadın? Padişahım, ben açtım. Beni kırk gün yedirdin içirdin. Allah senden razı olsun. Beni affet. Ben karnımı doyurmak için böyle yaptım. Sen koskoca padişahla oyun oynuyorsun ha? Padişah vezirlerini toplar. Buna ne çeşit bir ceza verelim? Başvezir şöyle der. Padişahım, müsaade ederseniz bunu keselim. Bu böyle ölsün. Bir padişah oyalatmak ne demekmiş anlasın. İkinci vezir, bunu asalım diye cevap verir. Üçüncü vezir, bence zindana atalım. Aç susuz zindanda ölsün cevabını verir. Padişah aynı şeyi dördüncü vezirine de sorar ve şu cevabı alır. Padişahım, bu bir Keloğlandır. Padişahların işi aftır. Bunu affedin. Bunu öldürüp de kanına girip de ne olacak, elinize ne geçecek? Dördüncü vezir böyle der demez kenarda oturan delikanlı ayağa kalkıp, padişahım, müsaade ederseniz size bir şey söyleyeceğim. Senin birinci vezirin aslı kasaptır. Anasından öğrendim. O vezir çocuğu değildir. Kasap çocuğudur. İkinci vezirin de çingene çocuğudur. Üçüncü vezir ise zindancıdır. Senin esas vezirin dördüncü vezirindir. Bunu başvezir yap, ötekileri at dışarıya. Ben de Hızır'ım der demez o delikanlı kaybolur. Padişah toplantıyı dağıttıktan sonra hemen vezirlerini toplar.
Onların annelerini buldurup sordurur. Önce başvezirin annesine der ki: “Sen bu çocuğu nereden aldın?” Hıkmık. “Doğru söyle, yoksa seni öldüreceğim.” “Ben doğruyu söyleyeyim de sen ne yaparsan yap. Ben bu çocuğu sarayın kasapbaşısından aldım. Vezir oğlu değildir.” İkinci vezirin annesine sorar. O da der ki: “Buraya bir çingene gelmişti, ondan almıştım.” Üçüncü vezirin annesi de zindancı başından aldığını söyler. Sıra dördüncü vezirin annesine gelir. Padişah sorar: “Ya sen nereden aldın bu çocuğu?” “Esas babasından aldım. Kimseden aldığım yoktur.” Padişah dördüncü veziri başvezir yapar. Diğerlerini çıkarır, yerlerine başkalarını alır.